Selamünaleyküm sevgili öğrencilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Beni soruyorsanız çok şükür ben deyim. Sadece yorgunluğum belki yüzümden belli oluyordur. Çünkü sizlere bu bütün çalışmaları yetiştirmek için uğraşıyorum. Saatlerce bilgisayar başındayım. Gündüz okuldayım. Okuldan çıkıyorum, eve geliyorum. Bilgisayar başında vakit geçiriyorum. Birçok şeyden fedakarlık yapıyorum. Ama sonucu güzel olduğunu görünce mutlu oluyorum. Onun için sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız? dokuzuncu sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi birinci dönem ikinci sınavın ikinci çalışma örneğiyle karşınızdayım. İkinci çalışma örneğimizi hemen sizlere göstereyim. Çalışma örneğimizi ders kitabından faydalanarak hazırladım. İnşallah sizler için faydası olacaktır. Birinci çalışma örneğimizi de izlemeyi unutmayın. Belki içerisinden benzer, hatta konu olarak aynı sorular da gelebilir. İnşallah yararlanırsınız. Sizlere faydası olacaktır. Ve bu çalışma örneğine ulaşmak için açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bu hizmeti de sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Ve alanında değerli hocalarımın ismi altta geçiyor. Onların da çalışmalarından yararlanmak için onları da takip ederseniz ücretsiz bir şekilde P D F çalışmaları sizlere sunuyorlar. Bu hocalarımızla birlikte Maarif Sınıfı grubunu oluşturduk. dokuzuncu sınıf WhatsApp grubuna girerseniz bu hocalarımızın çalışmalarından haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ve benim bir hedefim var. iki yüz bin aboneye ulaşmak. Ben sizlere içerik üreterek destek olmaya çalışıyorum. Sizler de kanalımıza abone olarak bana destek olursanız, bu hedefime ulaşmamda yardımcı olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Hazırsanız çalışma örneğimize geçelim. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. bir. Hılful Fudul hakkında kısaca bilgi veriniz. Verelim. Hılful Fudul, Peygamberimizin gençken daha peygamber olmadan önce amcasıyla birlikte Abdullah bin Cüdan'ın evinde imzalamış olduğu sözleşmedir. Erdemler Birliği'dir, Erdemler Sözleşmesi'dir. Böyle sözleşmeyi neden imzaladılar? Mekke'de haksızlık vardı, adaletsizlik vardı. Mekke'de yaşanan haksızlık ve adaletsizlikten rahatsız olan iyi insanlar bir araya gelerek böyle bir sözleşme imzaladılar, haksızlıkları önlemek için. Yazalım, Mekke'de yaşanan haksızlık ve adaletsizlikten rahatsız olan kişiler yaşanan haksızlıklara bir son vermek için Hılful Fudul'u Erdemler Birliği'ni oluşturdular. Peygamberimiz de bu topluluğa katılmıştır. İkinci sorumuz, Hazreti Hatice'nin Hazreti Peygamberle evlenmek istemesinde etkili olan unsurlar nelerdir? Hazreti Hatice varlıklı, ticaretle uğraşan zengin bir kadındı, temiz bir kadındı. Peygamber Efendimiz de neden evlenmek istemişti? Çünkü o Muhammedül Emin'di, güvenilir Muhammed'di. Peygamberimizin dürüst, güzel ahlaki özelliklerinden dolayı onunla evlenmek istemiştir ve büyük dedelerinden dolayı da akrabalardır. Bunu da sayabiliriz. Hazreti Peygamber'in dürüstlüğü, güvenirliği gibi ahlaki özellikleri Hazreti Hatice'nin onunla evlenmek istemesinde en etkili husus olmuştur. Büyük dedeler arasındaki akrabalık bağının da bu kararda payı olduğu düşünülebilir. Üçüncü sorumuz, İsra ve Miraç olayları hakkında kısaca bilgi veriniz. İsra ve Miraç mucizesi vardı. Verelim hemen.
İsra olayı neydi? Peygamber Efendimizin bir gece Mescid-i Haram'dan yani Mekke'den Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya gece yürüyüşü yapmasına denir. İsra mucizesi diyoruz. Ve oradan da Allah'ın huzuruna Burak adlı binekle göğe yükselmesine biz ne diyoruz? Miraç mucizesi diyoruz arkadaşlar. Hazreti Peygamber'in bir gece Mekke'den Mescid-i Aksa'ya gitmesine İsra, oradan da Allah'ın huzuruna yükselmesine ne diyoruz? Miraç diyoruz. Dördüncü sorumuz, Hazreti Peygamber'in tavsiyeleri ve örnekliği üzerinden aile hayatının kurallarından beş tanesini yazınız. Peygamberimiz her alanda en güzel örnek olduğu gibi aile hayatında da bizlere en güzel örnek olmuştur. O kızlar arasında, ailesi arasında ayrım yapmamıştır. Adaleti gözetmiştir, hukuku gözetmiştir, istişare yapmıştır. Bir karar alırken ille kendisinin dediği geçerli olmamıştır. Birlikte, birlikte ailesiyle danışarak birlikte karar vermişlerdir. Empati yapmıştır, ailesine yardımcı olmuştur, sorumluluk almıştır. Sevgi, iletişim gibi bu güzel davranışlar üzerine bu davranışları ailesinde yansıtmıştır kendi davranışlarından. Örneğin yani aile hayatı kurallarından bu beş tanesini ben daha fazlasını yazdım. Bunları yazabilirsiniz. İletişime de dikkat etmiştir. Sevgili davranmıştır. Saygılı olmuştur. İletişimde ne yapmıştır? Kırıcı söz söylememiştir. İyi bir dinleyicidir ve aynı zamanda anlatıcıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuz, Hazreti Hatice'nin risalet sürecindeki rolü nedir? Açıklayınız. Risalet süreci derken peygamberimizin görev yapma sürecinden bahsediliyor. Peygamberlik görevinde Hazreti Muhammed'e ilk görev verildiğinde peygamberlik ilkin kime anlattı? Eşi Hazreti Hatice'ye anlattı ve Hazreti Hatice ona destek oldu. Hazreti Hatice mal varlığını İslam yolunda harcadı ve peygamberimize her zaman destek oldu arkadaşlar. Hazreti Peygamber'e ilk vahiy sürecinde Hazreti Hatice iman etmiş ve onu desteklemiştir. Bütün mal varlığını Hazreti Peygamber için yani İslam için harcamıştır. Boykot yıllarında olsun, zor zamanlarda olsun Hazreti Peygamber'in dert ortağı ve en büyük destekçilerinden biri Hazreti Hatice olmuştur. altı. Hazreti Hatice'ye verilen sıfatları, lakapları yazınız. Başlayalım. Birincisi Tahire'dir arkadaşlar. Tertemiz kadın demektir. Hazreti Hatice iffetli bir hayat sürmesi sebebiyle, temiz olması sebebiyle Tahire ismini almıştır. Tacire ticaretle uğraşıyordu. Zengindi, varlıklı biriydi. Ticaretle uğraştığı için de Tacire ismini almıştır. Kübra, Peygamber Efendimizin eşlerinden en büyük olduğu için bu ismi almıştır. Hazreti Peygamber'in en büyük hanım olması sebebiyle. Ümmül Kasım, biliyorsunuz Peygamberimizin ilk çocuğu Kasım'dır. O da Ebul Kasım künyesiyle anılıyordu. Kasım'ın babası. Ümmül Kasım da Kasım'ın annesi demektir. İlk oğlundan dolayı bu ismi, bu künyeyi almıştır. Sıddıka ise Hazreti Peygamber'i tereddütsüz tas- tasdik etmesi nedeniyle, o peygamberlik olayını direkt tasdik etmesi nedeniyle Sıddıka ünvanını almıştır. Hazreti Ebubekir'i de hatırlarsanız o da Sıddık ünvanını almıştı.
yedi. İlk dört Müslümanın isimlerini yazınız. Yazalım arkadaşlar. Birincisi en büyük destekçisi olan Hazreti Hatice. Ondan sonra en yakın arkadaşı Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali ve Hazreti Zeyd bin Harise'yi sayabiliriz. Tabii ki de büyük kızlarını da sayabiliriz arkadaşlar. Büyük kızlarından Hazreti Zeynep, Rukiye ve Ümmü Gülsüm'ü de ilk Müslümanlardan sayabiliriz. Çünkü onlar da aynı zamanda aynı evde yaşıyorlardı. Kızı Hazreti Fatma ise daha küçüktü o zaman. sekiz. Nikah dualarında Hazreti Peygamber ve Hazreti Hatice'nin isimlerinin yer almasının sebepleri nelerdir? Kısaca yazınız. Peygamberimiz örnek bir aile hayatı sunmuştur bize ve mutlu bir yuvası vardı arkadaşlar. Bizler de Peygamber Efendimiz ve Hazreti Hatice annemizin isimlerini anarak ne yaparız? Allah'tan onlar gibi mutlu bir yuvamızın olmasını isteriz. Onların evliliklerinin sevgi, saygı, sadakat ve fedakarlıkla örnek bir birliktelik olmasındandır. Onların ilişkisi Müslümanlar için ideal bir aile modelini temsil eder. Son sorumuz ile ikinci çalışma örneğimizin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Birinci çalışma örneğini de izlemeyi unutmayın. Sınavlarınızda, yazılarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Ama desteklerinizi bekliyorum, onu unutmayın.